Ben ardımda kuru bir mezar bırakmak istemem. Bir medeniyet, bir devleti aliye bırakmak dilerim.
Bu külliye Ayasofya'dan bile daha büyük.
Olamaz! Yenildik. Roma düştü.
Bunca hainliği yaparken illaki arkasında bir iz, bir şahit, bir delil bırakmıştır.
Benden ne istersin?
Birlikte kudretli olacağım İshak'ı isterim.
İçerinin hali nicedir? Yeni sadrazam kim olacak? Sultanımız bizi kimin gölgesine koyacak deyu sual ederler.
Neden İshak?
Çandarlı sadrazamlıktan alınırsa her şeye yeniden başlamak zorundayız.
Sadrazamlık devleti aliyenin en mühim vazifesi. O sebeple atayacağım sadrazam, devleti aliyenin âli menfaatlerini gözeten biri olacak. Senindir. Şimdi sıra geldi Vatikan'a.
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü TRT 1'de.